Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya Seyyidi Sultanı Evliya medet ya Mehmed Adil Hakkani medet medet ya Şeyh Nazım el Hakkani medet. Tarikat-ı Nasuh ve vel hayru fil cemiyye. Karadavut dersindeyiz. En son ot ağacından bahsettik. Şimdi incir ağacı. Cennetteki incir ağacı. Adem Aleyhisselam ve Havva annemiz kapanmak için, yani ne oldu? Orada hayasızlık yaptılar. Yasak elmadan yediler, yasak ağaçtan yediler. Yasak ağaçtan yiyince ne oldu? Üstlerindeki bütün kıyafetler çıktı. Çırılçıplak kaldılar ve orada Adem Aleyhisselam ve Havva annemiz kapanmak için hangi ağaçtan yaprak, yaprak almak istedilerse hepsi de imtina etti, vermedi. Bu hal içinde şaşırıp kaldıkları zaman incir ağacı onlara acıyıp yaprak verdi. İncir ağacı yaprak verdi. Bu yaprakları alıp edep yerlerini kapattılar ama o yapraklar parça parça olup döküldüler. Bu durumu görünce ağlaştılar. Akabinde şöyle bir nida geldi. Bir kulu ki Yüce Hak uryan eder, onu hiç kimse kisvelendiremez. Yüce Hak onu giydirmezse kimse onu giydiremez yani. Ondan bahsediyor. Şu kulu ki Yüce Hak bırakır, hiç kimse ona yardım edemez. Onlar da bu hitabı işittikleri zaman Yüce Hakk'a yüz tutup kendilerinin kapatılması için niyaz ettiler. Bir kula istediği kadar birileri bir şey versin. Allah Teala dilemedikçe o kula kimse yardım edemez. Kefen. Yine incir ağacından yaprak almaya geldiler. O ağacı Adem Aleyhisselam silktiği zaman ondan üç yaprak düştü. Adem Aleyhisselam o yaprakları alıp kapandı. Ağacı tekrar silkince beş yaprak düştü. Bunları da Havva alıp kendini örttü. Bu mana icabı olarak erkekler için sünnet olan üç kat kefen olup <coughs> kadınlara da beş kat kefendir. Mesela burada böyle bir mana varmış. Yüce Hak incir ağacına hitap edip şöyle buyurdu. Onlara neden yaprak verdin? İncir ağacı şöyle dedi. Ya Rabbi, sen onlara yaprak vermeye haram kılmadın. Ben de haram etmediğin için yaprak verdim. Bunun üzerine Yüce Hak şöyle buyurdu. Sen onlara merhamet eyledin. Ben azimussan da seni ağacını, senin ağacını gayet gevrek ve içini de boş kıldım. Ta ki senin üzerine çıkma, çıkmala, çıkmayalar ve seni işlerinde kullanmayalar, yakmayalar. Senin yaprağını sert ve acı kıldım. Ta ki hayvanat ondan yemeye.
İncir ağacı öyleymiş bak. Sonra Adem Aleyhisselam cennetten çıkmasına ilahi ferman geldiği zaman Adem Aleyhisselam diğer nebileri, resulleri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i aracı kıldı. Aracı kıldı. Sübhan olan Yüce Hakk'a şu niyazda bulundu. Beni evvela yerde yarattın, sonra cennete koydun. Bundan sonra cennetten çıkarıp yere indirmekteki sır ve hikmet nedir? Bak, yere indirmekteki sır ve hikmet nedir? Bunun üzerine Yüce Hak şöyle buyurdu. Ya Adem, ben Azimüşşan seni yeryüzünde halife kılmak için yarattım. Yeryüzünde halife, zaten ne diyor ayette? Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım buyuruyor Allah Celle Celaluhu zaten. Ben seni yeryüzünde halife kılmak için yarattım. Seni cennete koymamın sebebi de şudur. Kıyamete kadar gelecek zürriyetinde, zürriyetin kalplerinde bu üstün cennet onların asli vatanları olduğundan, cennet bizim asli vatanımız olduğundan ona karşı meyilleri ve sevgileri hasıl ola, bu yoldan beni tevhid, gönderdiğim peygamberlerimi tasdik, getirdiklerini kabul ve gereğine göre amel etmek suretiyle cennete girmeye çalışalar. Nitekim bazı ulema vatan sevgisi imandandır. Bak geçen bahsettiğimiz sohbet denk geldi gene. Manasına gelen hadis-i şerifi üstte anlatılan manaya işaret kabul ettiler. Demek ki bak asıl vatanımız ahiret, ahireti sevmek vatan sevgisidir. Bazı ulema bu şekilde bahsetmiş. Adem Aleyhisselam Yüce Hakk'ın emrinden muradın ne olduğunu anladı, cennetten çıktı. Ve Adem Aleyhisselam Serendip'e indirildi. Havva ise Cidde'ye indirildi. Bak Adem Aleyhisselam Serendip'e indirildi. Havva annemiz ise Cidde'ye indirildi. Şeytanın indirildiği yer üzerinde ihtilaf vardır. Bazılarına göre Basra'nın Eyle Nam yerine inmiştir. Bazılarına da başka bir beldeye indiği söylemişlerdir. Bazıları da onun muayyen bir menzili yoktur. Şeytanın nereye indirildiği konusunda bu haberde şöyle anlatılır. Bir haberde şu şekilde anlatılmış. Adem Aleyhisselam ve Havva radyo rahmetullah Havva annemiz ve İblis yere indirildikten sonra İblis kendi kendine şöyle söylendi. Adem'i vesvesele, vesvesesel, vesvesemle cennetten çıkardım. Şimdi dünyaya indirildi. Acaba şimdi ona ne gibi bir mekir etsem? Düşündükten sonra yırtıcı ve vahşi hayvanları bir yere topladı şeytan. Onlara Adem Aleyhisselam'ın peygamberin yere indirildiğini haber verdi. Sonra şöyle dedi. Yeryüzünde onun nesli çoğaldığı zaman sizleri avlayıp öldürürler. Onları daha başka yollarda azdırmaya çalıştı. Onun bu azdırma sözlerine karşılık sordular. Peki biz ne yapalım? Ne gibi bir tedbir alalım? İblis şöyle dedi. Tedbir ne, ne demek? Hepiniz birden saldırın ve öldürün.
Adem Aleyhisselam üremesin diyor yani. Çoğalmasın bu Adem nesli diye, <laughs> hepsini öldürün diye hayvanları toplamış. Böylece onları tahrik edip dalalete sürüklemek istedi. Bunun üzerine onlar Adem Aleyhisselam'ın etrafını çember içinde alıp dört yandan üzerine yürümeye başladılar. Onların bu halini gören Adem Aleyhisselam ne, ne yapacağını bilemedi, şaşırdı. Hemen Cebrail Aleyhisselam geldi ve şöyle dedi. Ya Adem, köpeğin başını okşa, Yüce Hakk'ın, Hakk'ın acayip kudretini görürsün.
Allah Allah.
Adem Aleyhisselam derhal
Araba koydum, bir Arasta'ya varıp geleceğim.
derhal köpeğin başını okşayınca köpek öbür hayvanlara hücum etti. Adem Aleyhisselam köpeğin başını <laughs> okşayınca köpek diğer hayvanlara hücum etti. Hepsini dağıttı. O günden beri köpek bütün yırtıcı hayvanların hasmı olup gördüğü yerde onların <laughs> üzerine hücum eder. Doğru, köpekte böyle bir zihniyet var yani. Nerede yırtıcı bir hayvan görse saldırır yani. Sonra Adem Aleyhisselam yeryüzünde çok seneler ağladı. Sonra Hak Teala'ya yalvarıp affedilip bağışlanmasını niyaz etti. Havva ile buluşmasını diledi. Duası makbul oldu. Sessiz al, sessiz. Adem Aleyhisselam dua telkin edilip öğretildi. O dua sebebiyle bağışlandı. Bu mana şu ayeti kerime ile sabittir. Adem Rabbinden bazı kelimeler öğrendi. Ona göre tövbe etti. Adem Aleyhisselam'ın okuduğu dualar bağışlanmak için. Birincisi müfessirler, birincisi şöyledir. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet olduğuna göre Adem Aleyhisselam telkin olunan dua şudur. La ilahe illa ente subhaneke Rabbi amiltu su'an ve zalemtu nefsi ve ente erhamur rahimin. İlah yoktur ancak sen varsın, sübhansın. Rabbim hata işledim, nefsime zulmettim, sen merhametlilerin en merhametlisisin diye bir dua. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Adem Aleyhisselam'ın yukarıda anlatılan duası için şöyle buyurdu. Her kim bu kelimeleri okursa Yüce Hak onun günahlarını bağışlar. İsterse onun günahları deniz dalgaları ve çöl, çöl kumları kadar olsun. Neymiş? La ilahe illa ente subhaneke Rabbi amiltu su'en ve zal, zalemtu nefsi ve ente erhamur rahimin. Demek senin bütün günahlarının affolmasına denizlerdeki dalgalar ve çöldeki kumlar kadar olsa bile bağışlanmana sebep olur. İkincisi şöyledir. Hasan-ı Basri radıyallahu anh şöyle buyurdu. Adem aleyhisselam telkin edilen kelime, Adem aleyhisselam telkin edilen kelime Kur'an-ı Kerim'de beyan buyurulan şu ayettedir. Kur'an-ı Kerim'de varmış bak.
Rabbimiz biz nefsimize zulmettik. Bizi bağışlamazsan, bize merhamet etmezsen gerçekten hüsranda kalanlardan oluruz. Ayet-i kerimesi. Adem Aleyhisselam bu duayı yaptığı zaman Hak Teala onun duasını kabul buyurdu ve ona cennetten yakut bir ev gönderdi. Bu ev Kabe-i Mükerreme'nin büyüklüğündeydi. Onu Kabe'nin yerine koydular. Onun iki kapısı vardı. Biri meşrika, biri mağribe açılıyordu. Bunun adına Beytül Ma'mur derler. Allah Teala Adem Aleyhisselam'ı şöyle vahyetti. Sen bu beytimi tavaf eyle, senin duanı makbul ederim. Haccın makbul, sayın meşkur olsun. Kendisine delil olması için Cebrail'i yolladı. Geldi haccın usullerini öğretti. Adem Aleyhisselam haccın edeplerini yerine getirerek tamamladı. Beyti ziyaret etti. Bundan sonra Arafat'a çıktı. Hazreti Havva dahi Cidde'den Adem Aleyhisselam'ı aramaya başladı. Nice yıllar ayrılık şiddeti çektikten sonra Arafat'ta buluştular. Hazreti Adem Aleyhisselam'la Havva annemiz Arafat'ta buluştular. O yerde buluştukları ve tanıştıkları için adına Arafat dendi. Bundan sonra Mine'ye geldiler. Burada melekler Adem Aleyhisselam'a şöyle sordu. Alemlerin Rabbinden ne istersiniz? Onlar da şöyle dediler. Mağfiret ve rahmet talep ederiz. Çünkü onlar ne oldu? Cennetten dünyaya yollandıkları için Allah Celle Celaluhu'den rahmet, mağfiret istiyorlar. Bundandır ki o yerin adına Mina denildi. Bağışlanma yeri olduğu için. Adem ile Havva birleşmek istedikleri zaman kendilerini temizler, paklanırlardı ve Adem Aleyhisselam şöyle derdi. Bana emanet edilen şanlı nur sana temizlikte intikal etmelidir. Böyle yapmadan geçici olmadılar. Böyle yapmadan geçici olmadılar, zail olmadılar. Hazreti Havva her hamile kaldıktan sonra Adem Aleyhisselam bakıp o şanlı nuru kendine gördüğü zaman anlardı ki henüz o nurun sahibi gelmemiştir. Alnında bir nur vardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in nuru. Peygamber, yani doğan kişinin peygamber olması için eğer doğan kişi peygamber olsaydı o nur ona aktarılmış olacaktı. Ondan sonra Şit peygamber geliyor. Bunu da diğer dersimizde devam ederiz. Rabbim bizleri hidayet yolundan ayırmasın. Bizlere dünyada güzellikler, ahirette güzellikler nasip eylesin. Bizleri cennetlik kulları nasıl amel ediyorsa o amellerle hemhal eylesin. Bizleri cehennemliklerin amelleriyle hemhal etmesin Rabbim. Ve minallah tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.